Emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Almakta olduğumuz maaşlarımız emeğimizin karşılığı değildir. Bu denli yoğun emek ile çalıştığımız koşullarda emeğimizin değersizleştirilmesini kabul etmiyoruz. Bugün geldiğimiz nokta uzun yıllardır sağlıkta adım adım yaratılan çöküşün bir sonucudur. Konu salt bir zam meselesi değildir. Mesele sağlığa 5 dakikada üretilebilecek bir meta olarak bakılan sistemdir. Mesele hekimlik değerlerinin yok sayılması, bilimin değil ekonomik çıkarların ön plana koyulması, mesleğimizi önemini görmezden gelen anlayıştır. Çalışma ortamlarımızın güvensizliği ve artık dayanılmaz noktaya gelen özlük haklarımızın kaybı nedeniyle 8.000 hekim istifa yolunu seçmiştir. Bu ülkede her ay yetişmiş 100 hekim yurt dışına gitmektedir. Bu hekimler kendi ülkesini ve halkını bırakıp yabancı ülkelerde çalışmayı göze almaktadır. Genç hekim kardeşlerimizi bu ülkeye inancını kaybedip göç eder noktaya gelmiştir. Konu çalışma koşullarımızın her geçen gün kötüleşmesi, şiddetin her geçen gün artması, en fazla hastalanan ve ölen meslek grubu olmamıza rağmen Covid-19'un meslek hastalığı kabul edilmemesidir. Sorun bizlerin hak arama eylemlerinde değil, sorun bizlerin emeğini çalan, emeğimizin karşılığını vermekte direnen bir sistemdedir. Sorun yanlış olan performans sisteminde bile hak ettiğimizi alamamamızdadır. Sorun Doktor Ekrem Tok ruh sağlığı gibi pek çok hastanede artık performansın verilememe noktasına gelmesidir. Sorun neredeyse açlık sınırının bir üstünde bordro maaşımızın olmasıdır. Sorun emekli büyüklerimize mezarda emekliliğin hak görülmesidir. Hekimlerin bu ülkede çalışmak istiyoruz, bu koşullarda geçinemiyoruz seslerini herkes duymak zorundadır. Emek bizim, söz bizim diyerek başlattığımız mücadele programında hiçbir talebimizden vazgeçmiyoruz. Meclisin açılmasıyla özlük haklarımıza yönelik düzenlemelerin acilen gündeme alınmasını talep ediyoruz. Sunulan tasarıdan daha geri bir düzenlemeyi asla kabul etmeyeceğiz. Bırakın bu ülkede severek, özveriyle yapmaya çalıştığımız mesleğimizi yapalım. Bizleri başka kararlar ve eylemlilikler almak zorunda bırakmayın. Taleplerimiz nettir ve açıktır.